Herkese selamlar arkadaşlar, ben Mete. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Football Manager 2021 Mobile'de yeni serüvenimize hoş geldiniz. Rebuild kariyerleri serüvenimize başlıyoruz. İlk başta Trabzon'la yapmak istedim bu kariyeri. Aslında daha büyük takımlarla da yapabilirdik. Mesela Premier Lig takımları gibi takımlarla yapmak daha mantıklı diye düşünüyordum ama sonra dedim ki Trabzon'dan başlayalım. İlk 5 takımı yaparız. Hani Başakşehir, Trabzon, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray falan yaparız diye düşündüm. Ondan sonra hedefim var tabii ki. 21 takımın hepsini yapmak istiyorum Süper Lig'de. Ondan sonra istek takımlar olunca yorumlara yazabilirsiniz, istek takımları yazarsanız sevinirim. Yorumlarda istek gelirse tabii ki diğer takımları da çekmeyi planlıyorum. Her hafta en az 2 tane atmayı planlıyorum rebuild videoları. Umarım güzel olur. Rebuild'un anlamını bilmeyenler varsa Translate'de rebuild yeniden inşa etmek anlamına geliyor. FIFA'da GRK'nin kanalı vardır. İlla ki biliyorsunuzdur. Rebuild videosuna geldiyseniz onu biliyorsunuzdur. İlk başta Rebuild'u Türkiye'ye getiren isim o. Ben de ondan biraz ilham aldım. FM için böyle şeyler denenebilir mi diye düşündüm. Bildiğiniz gibi tatil kısmı var. Buradan 30 gün ilerleye ilerleye sezon sonuna doğru gideceğiz. Ama ondan önce yeniden inşa etmek anlamına gelen şeyimizi de yapmamız gerekiyor tabii ki. Takımı baştan aşağı dizmek demeyelim ama kötü bulduğum pozisyonları daha iyileştirmek için elimden geleni yapacağım. Hedeflerimiz tabii ki var. Rebuild'lar bu arada yani şu anlık 3 sezon olarak düşünüyorum. 2 veya 3 sezon yaparım diye düşünüyorum her takımı. Ama tabii 5 sezona kadar da çıkabiliriz. Her sezon sonunda kısa bir şekilde, yani her sezon sonu ortalama 3-5 dakika arası böyle istatistikleri falan göstereceğiz. Hızlı hızlı geçeceğiz. Transferlerimizi falan her şeyi göstereceğim. Yani öyle bir şey olur diye düşündüm. Videolarımız maksimum böyle 20 dakika 25 dakika civarı olur diye düşünüyorum. Ama baktık çok ilgi gelmiyor. O zaman video yani şeyimizi düşürürüz. Video süresini düşürürüz diye düşünüyorum. Çok konuştum. Yavaştan ben transferlerime başlayayım. Transferler bittikten sonra tekrardan görüşürüz. Evet, geldim arkadaşlar, transferlerim bitti. Güzel transferler yaptığımı düşünüyorum. Sezon başı 20 milyon euro gibi 20-23 milyon euro arası bir paramız vardı, yalan olmasın. 27 milyonluk bir oyuncu alışı yaptık. Gerçekten iyi oyuncu alışı yaptık. Satışta biraz sıkıntı yaşadık. Çok oyuncu satmadım. Normal yani kiralık oyuncu yolladım çok. Seneye daha çok gelir elde edebilmek için çoğu oyuncumuzu kiraladım. Bu yüzden maaş bütçemizde bir düşüş oldu. Bu yüzden bizim için iyi oldu kiralık gidenlerde maaşlarını ödeyecekleri için.
Birkaç tane transfer yaptık. Onları hemen göstereyim şöyle. İlk bir gidenleri gösterelim. Gaston Campi'yi 3.5'a Galatasaray'a yolladık. Güzel bir para elde ettik. Sözleşmesi bitiyordu sezon sonu. Kamil Ahmet'in de sezon sonu sözleşmesi bitiyordu. Onu da 220 bin avro gibi yani değersiz bir paraya sattık. Gelenlere baktığımızda 5 tane transferimiz gözüküyor. 2 tanesi serbest. Yedek stopere Siminovic aldık. Hava toplarında bayağı iyi. Pozisyon alması ve güç özellikleri öne çıkıyor. Gayet iyi bir profil. Nico Serrano'yu aldık. Güzel bir profil. 5 yıldız potansiyel var. Şuradan editörü açtım mı göreceğiz. 4.5 yıldız potansiyeli var. Adam Hlozek'i aldık. Potansiyeli düşük gözüküyor bu oyunda. Ama yapacak bir şey yok. Genç bir isim. Ona da iyi para verdik. 7 milyon gibi iyi bir para verdik. Hatta 7 milyonun üstüne bir de Edgar Lee'yi verdik onlara. 1 milyon değeri vardı galiba. Sağ kanatta Andre Hahın'ı aldık. 30 yaşına yeni girdi. Sıkıntı olmayacaktır. Gayet iyi bir profil. Çok güzel bir oyuncu. Ben beğeniyorum. Skora bayağı katkı yapacaktır bu sezon. 8.5'a aldık onu da. Orta sahada eksiğimiz vardı. İbrahim Sangare'yi aldık. Potansiyelli bir isim. 11.750'ye de onu takımımıza kattık. Gayet güzel bir kadro kurduk. Kadromuz da böyle oldu. İlk 11'imiz. Hüseyin Türkmen'i koyduk stopere. Çok bir değişiklik yapmadım. Yedeklerimiz de şöyle. Plaza kadrolu değil ama onu da sezon sonu bonservisini almayı planlıyorum. Onunla beraber Marlon'u da almayı planlıyorum. Bunlara para ayırdım. 7 milyon gibi para ayırdım. Onu da sezon sonu kullanırız diye düşünüyorum. Göreceğiz. Ligin ilk maçı Hatay'a karşı ben sezon sonuna doğru gideceğim. Hemen geleceğim arkadaşlar. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, sezon sonuna geldik. Kötü bir sezon görüyorsunuz zaten ekrandan da gördüğünüz gibi. 5. olduk ligde. Çok kötü oynamadık aslında. Ama aşırı beraberlik aldık. Gördüğünüz gibi ligin en fazla beraberlik alan takımlarından biriyiz. Yani 40 maçın 15'i beraberlik yerine 10 tanesi galibiyet olsaydı belki de 30 puan yani eklerseniz 99 puan falan yapıyor. Yapacak bir şey yok. Yani çok iyi değildik gerçekten. Hızlı bir şekilde özet bir şekilde fikstürü geçiyorum şöyle. İyi gittiğimiz yerler oldu. Çok kötü gittiğimiz yerler oldu. Yani öyle son haftalar çok tökezledik. Sözleşmesi biten oyuncumuz Joel Pereira var, sağ bekimiz. Bu sezon bizde 39 maçta 3 gol 6 asist yapmış. Ligdeki puan durumu böyle. Küme düşenler bu şekilde hızlı bir şekilde gösteriyorum. Gol krallığında 3. Djanini oldu. Mükemmel bir performans sergiledi takıma göre. Asist krallığında da Lewis Baker var. Özellik anlamında kendini çok geliştirdi. İnşallah seneye de kadromuza katmayı düşünüyorum. Eğer ucuz bir fiyata verebilirlerse, alabilirsek daha doğrusu. Onu da takımda görmek istiyorum.
Çok iyi değildik. Gerçekten iyi değildik. Takım performansına geçmeden önce şöyle bir bakalım. Şöyle değerleri göstereyim ilk başta hatta. Değerler bu şekilde. Trondsen mesela bu sene güzeldi. Uğurcan gayet güzel. Ekuban güzeldi. Djaniny güzeldi dediğim gibi. Abdülkadir fena değildi. Becker takımın en iyilerindendi. Simonovic ilk 11 oyuncusu olmuştu takımda. Victor Hugo ile beraber. Değerleri çok düşenler oldu. Mesela Marlon çok sakatlandı ama değeri yine çok nasıl diyeyim, sözleşmesi biteceği için, takımımıza yeni katılacağı için bir daha şey olacak. Bu arada şöyle bir şey var. Plaza'yı takımı geri çağırdı. Yapacak bir şey yok. Nwakaeme'yi oyun çok oynatmamış. Sangare profili gayet güzel. Seneye daha iyi gelişecektir. Hulozek çok gelişmedi. Onu satmayı veya kiralamayı düşünüyorum. Abdülkadir Parmak fena değildi. Flavio hiç gelişmedi. Onu seneye kiralayacağız. Andre Hahn hiç düşmedi. Bir sene daha takımda durmasını istiyorum. Fena değildi. Yani çok bir iyi performans sergileyen birileri yoktu açıkçası. Ortalama puan olarak baktığımızda Ekuban ikinci yarıda oynadı. Çünkü Nwakaeme oynuyordu onun yerine. İkinci yarıda formayı kaptı ve bir daha da bırakmadı. Gayet güzeldi. Maçın adamı ödüllerine baktığımızda Djaniny en çok öyle. En çok maçı çıkan 45 maçta Uğurcan. Seneye Avrupa'ya gideceğiz galiba, ön eleme falan. Yine fikstürümüz yoğun olacak. Ama en azından 40 lig maçı olmayacak. O biraz daha iyi olacak bizim için. Yapacak bir şey yok artık. Bu kadardı bu sene. Diğer seneye doğru geçelim arkadaşlar. Bu arada yeni sezona geçmeden önce şunları da göstereyim. Ligi Beşiktaş aldı. Ardından Galatasaray, Başakşehir, Fenerbahçe geldi. Diğer ligleri kimler aldı derseniz şöyle Almanya Ligi'ne baktığımızda Bayern Münih almış yine. Bayağı fark atmış hatta. Premier Lig'e geldiğimizde City'nin üstünlüğünü görüyoruz. Onun dışında İspanya'ya geldiğimizde Barcelona yine şampiyon olmuş. Bu şekildeydi. Bu arada Şampiyonlar Ligi'ni de göstereyim şöyle. Nereden bakıyorduk? Uluslararasıydı. Pardon, uluslararası diyorum. Ona nereden bakıyorduk? Şu an unuttum. Sezon sonuna doğru geçerken belki gösteririm ama sanmıyorum. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, sene başına geldik. İkinci sezonun başındayız. Hazırlık maçlarımızı reddediyoruz. Boşuna hazırlık maçı zaten oynamayacağız. Ne gereği var? Bu sene Avrupa'da olacağız. Avrupa Kupası'nda ve Süper Kupa maçımız olacak. Süper Kupa maçını da almak istiyoruz. Kadro planlamamıza geldiğimizde bayağı geniş bir kadromuz var. Genç kadromuz da aynı şekilde. Genç kadroda bir 10-15 tane oyuncuyu serbest bırakacağım diye düşünüyorum.
A takımda da işte kiralayacağımız oyuncular olacak. Seneye kadroda düşünmediklerim de var tabii ki. Bir şeyler yapacağız. Ayarlayacağız. Transferleri bitirdikten sonra ben videoya geri geleceğim. Bu arada arkadaşlar ben göstermeyi unutmuşum. Geçen sene biz Türkiye Kupası'nı almışız. Yani kusura bakmayın, göstermeyi unutmuşum. Bir sezon, ilk sezon ilk kupayı almışız. Bu da bir başarı sayılır. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci sezon transfer dönemini bitirdik. Yani bizim için bitti en azından. Daha bir ay var ama daha bir şey yapmayacağız. Takımda güzel değişiklikler yaptık. İyi oyuncuları getirdik. Ondan önce bir gidenleri göstereceğim hemen. Gidenlerde Diabate 3 milyon. Çok bir oyuncu satmadık. 3 kaç mı? 7 milyonluk oyuncu satıp 50 milyonluk oyuncu aldık. Yine fazla aldık ama bütçe fazla verildiği için bunları böyle yapıyorum. Diabate'nin opsiyonu vardı 3 milyon. Onu kullandılar. Direkt aldılar. Yoksa 7-8'e satardık. Bilal Başacıkoğlu satıldı diye gözüküyor ama satılmadı. Kesinlikle gitmedi. Böyle bir bug oldu. Nwakaeme 1 milyona sattık onu. Alman 2. ligine. Ahmet Canbaz'ı sattık. Genç oyuncu. Serbest bıraktığımız gençler var. Kiraladığımız Hüseyin Türkmen, Hüseyin'i falan var. Flavio'yu kiraladık. Onun dışında İsmail falan var. Bayağı bir oyuncu şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı kiraladığımız oyuncu var. Onun dışında geri gelelim. Gelen oyunculara baktığımızda 60 milyonluk bir transferimiz var. Altyapıdan çıkan oyuncularımıza bakalım bir. Çok potansiyelli oyuncular değil ama fena değiller. Marlon'un opsiyonunu almıştık. Bildiğiniz gibi 2 milyon euro. Ucuzdu, 4 yıldız potansiyel. Bu sene yine ilk 11 oynayacak. Arezo'yu 4.1 milyon euroya aldık. Bayağı ucuza aldık onu da. Yedek forvetimiz olacak. Orel Mangalı'yı aldık. Orta sahada rotasyon oyuncumuz olacak. İlk 11'de oynayabilir. Yusuf Yazıcı'yı aldık. Trabzon'un çocuğu diyelim. Uğurcan, Abdülkadir ve Yusuf Yazıcı bildiğiniz gibi. Trabzon'un çocuğu. 21 milyon verdik. Çok para istediler. Hiç inmediler yani, öyle diyeyim. 24 yaşında, onu tekrardan patlama yapmasını sağlayacağız. Max Aarons aldık sağ bekimize. Bildiğiniz gibi Joel Pereira yaşlandığı için bizden gitti. Sözleşmesi bitti. Max Aarons da gayet potansiyelli bir isim. Güzel bir isim. Ona bayağı para baydık. Maaş olarak çok bir sıkıntı çıkarmadı ama iyi para verdik. Şimdi sezon sonuna doğru geçelim. Evet arkadaşlar, sezon sonuna geldik. Yine istediğimiz sonuca ulaşamadık. Yine kötü bir performans. Belki de son haftaları yenseydik, hani şu Beşiktaş, Alanya ve Bolu'yu yenseydik 9 puan gelirdi ve şampiyon olurduk. O mağlubiyetler canımızı çok sıktı.
Hele ilk ikide olan takımlara son haftalarda yenilmemiz daha kötü oldu. Şampiyonlar Ligi hedefimiz vardı. O da olmadı. Bu sefer Avrupa'da gruplara kaldık. Ligde 71 golle en çok gol atan ikinci takımız. En az gol yiyen ikinci takımız yine. Yani çok iyi değildik. Gol krallığının Djaniny yani çok düştü. Değeri falan her şeyi düştü adamın. Bir ara sezon içinde 17 milyonu görmüştü. Bir anda düşüşe geçti. Oyun Arezo'yu da oynattı çünkü. Arezo da verimli oynamadı. Yani 10 gol atabilmiş. Asist krallığına geldiğimizde gördüğünüz gibi Andre Hahn var. Maksimum bu yani. Kadroyu baştan aşağı yenilemek istiyoruz. Önümüzdeki sezon. Uyum tabii ki yakaladık. Gördüğünüz gibi uyum var takımda biraz. Çok değiştirmeyeceğim zaten. İşte Siminovic kalabilir mesela stoperde. Victor Hugo'yu yollayacağız. Son sezon olduğu için biraz daha güzel bir kadro kurmaya çalışacağım. Bir şeyler yapacağız. Orta sahamızı değiştirmeyi planlamıyorum hiç. Gayet iyi bir ikilimiz var. Djaniny, Hahn, Ekuban gibi oyuncuları yollayacağız. Onun dışında Arezo da yedek veya ilk 11 olur diye düşünüyorum. Takım içinde en çok gol atan oyuncumuz Hlozek oldu. Toplamda 20 gol attı. 3 de asist yapmış. Onu da sezon sonu satacağım çünkü potansiyeli olmadığı için en azından bu save dosyasında potansiyeli olmadığı için hiç gelişmeyecek. O biraz kötü oldu. En çok asist yapan da Hahn 12 asist yapmış bu sezon. İki sezonda gayet iyi oynadı Hahn. Takımımızı taşıyan isimlerden de. Ligde bir şey yapamadık. Bir şampiyon yine Beşiktaş oldu geçen seneki gibi. Küme düşenler çıktığı gibi düşen 3 tane kulüp var. İlk 5 bu şekilde. Onun dışında Türkiye Kupası'nda çeyrek final oynadık. Kime elendik derseniz şöyle göstereceğim. Kasımpaşa'ya deplasman golleriyle elendik. Sonra baktığımızda Kasımpaşa Fener'e elenmiş. Beşiktaş Alanya'yı geçmiş. Finalde bu ikisi oynayıp Beşiktaş uzatmalarda 4-3 yenmiş. Kupayı almış. 2 kupayla sezonu bitirmiş Beşiktaş. Hatta bir fikstürlerine bakalım. Avrupa'da ne yapmışlar? Avrupa'da Bayer Leverkusen'e elenmişler. Biz Avrupa'da ne yaptık? Çeyrek final oynadık. Gayet iyi bir başarı. Seneye daha iyi olmayı planlıyoruz. Şöyle hatta en baştan açacağım. Nereden açabilirim? Şuraya bir tıklayalım. Evet, puan durumu dedik. Grubumuzu bulalım hemen. Evet, grubumuz buydu. Ön elemeyi geçmiştik. Ön elemeyi boş verelim. Gruplarda 6'da 6 yaptık. Bu şekilde gruplardan çıktık. Daha sonra nerede o? Gruplardan çıktıktan sonra Real Betis'le eşleşmişiz. Real Betis'i ilk başta deplasmanda 4-2 yenilmişiz. Sonra evimize gelip 5-0 yenmişiz. Daha sonra Atletico Madrid geliyor ve bizi eleyip öyle gidiyorlar.
Yani fena bir başarımız yok ama çok daha iyi olmamız lazım şu anda. Takım istatistiklerine bakmak isterseniz şöyle en çok maçı çıkan oyuncumuz, en çok gol atan oyuncularımız. Durdurup bakabilirsiniz siz. Asistlere baktığımızda böyle. Yani hiç verim alamadığım tek oyuncu Yusuf Yazıcı'ydı. 2 gol 1 asist. Hiç istediğim gibi değildi. Çünkü oyun onu oynatmıyordu. Bir de Abdülkadir Ömür kötüydü. Çünkü kötü derken şöyle oyun çok oynatmıyor bu adamları. Bu yüzden kadroyu değiştireceğiz. Yeni sezona doğru geçelim. Evet arkadaşlar, yeni sezonda kulübümüze verdiği para 64 milyon euro. Bu kadar başarısızlığın bu olduğu yerde 64 milyon çok iyi para. Bakalım bunu en iyi şekilde kullanacağız. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bizim için transfer dönemi bitti. Yaklaşık bir ay daha var ama biz transferleri bitirdiğimiz için hemen geldim. Bildiğiniz gibi 60 milyon euro ile başlamıştık. 63-64 milyondu. Şu an 100 milyonumuz var. Bayağı para arttırdık. Hatta 20 milyon da maaş bütçesini sayarsak 120 milyonluk bir transfer bütçemiz var. Mali duruma girdiğimizde şurada transfer harcamasına 72 milyon harcama yapmışız. Satışlarda 103 milyonluk bir satış yapmışız. Bu sene gerçekten herkesi satmaya çalıştım. Elime ne geldiyse sattım. Şimdi transferlere geçelim. Yıldızları görmüşsünüzdür şimdiden. İlk bir gidenleri göstereyim. Satışlarımız bildiğiniz gibi 103 milyon. Kiraladıklarımız var şöyle bayağı. Serbest bıraktığımız genç oyuncular var. Ondan sonra İsmail Karakaş'ı 400K'ya yollamışız. 1 milyona Taha Tunç satmışız. Erce kardeşleri bizim yedeğimiz olmak yerine Ajax'ın yedeği olmayı tercih etti. Ajax'a 4 milyonu sattık. Hüseyin Türkmen'i 4.8'e ucuza sattık. Flavio'yu sattık. 4.8'e Belenenses Portekiz Ligi'ne. Serkan Asan'a 4.8'lik teklif geldi. Onu da sattım İspanya'ya. Abdülkadir Parma bayağı ucuza sattım. Bayağı elimden çıkarmak istedim. Bilal Başacıkoğlu'nu 10 milyona sattık. Victor Hugo'yu 13 milyona Monaco'ya sattık. Çok iyi bir fiyat bu yaşa göre. Djanini'yi 14 milyona sattık. Yine gayet iyi karlı bir transfer. Andre Hahn'ı da 14.5'a Salzburg'a sattık ve son olarak geçen senenin yıldızı Adam Hlozek 20 gol 3 asist yapmıştı. Bu sezon onu Augsburg'a 24 milyona sattık. Güzel bir para elde ettik. Gelenlere baktığımızda 72 milyonluk efsane transferler görüyorsunuz. Yine çok abartmadım. Altyapıdan çıkan bir oyuncumuz var. Ondan sonra Patrick Roberts. Bunu serbestlerde gördüm. City serbest bırakmıştı. Bayağı iyi kanat oyuncusu. Ben bunu bu sene ilk 11 oynatmak istiyorum. Tabii oyun oynatırsa.
Çok iyi verim alacağımıza inanıyorum. 2 milyonluk bir maaş verdim. Küme düştüğümüzde de serbest kalma şeyi var. Düşmeyiz diye düşünüyorum. Muhammed Sangare yine serbestlerde gördüm. Oynatmaktan değil, sadece alıp kiralarım diye düşündüm. Aldım, kiraladım. Sonra Adrian Muslera'yı aldık. Sağ bek. 4 yıldız potansiyeli var. Bayağı potansiyelli bir oyuncu ama bayağı yıl oynamamız lazım gelişmesi için. Sağ bekimizde rotasyona bir oyuncu yoktu. Connor aldık. Connor McLaughlin diyelim biz ona. Bütün özellikleri 10. Sadece agresiflik 9. Düz bir oyuncu. Kuzey İrlanda'dan getirdik onu. İş yapacağını düşünüyoruz. İskoçya Ligi'nde oynuyordu galiba. Yedek olarak onu aldık sağ beke. Scott McKenna çoğunuz biliyorsunuzdur. Stoper için çok iyi bir isim. Sol stopere bunu aldık. Bu sene onu oynatacağız. Verim alacağımıza inanıyorum. Ve son transferimiz 61 milyon euro. Krzysztof Piatek. Normalde Alexander Sörloth alacaktım. Sörloth'u alamayınca dedim Sörloth'un sağ ayaklısı var. Piatek'i alalım. Ona tam 61 milyon verdim. Takıma 57 milyon istiyordu. Sırf 61 olsun diye 61'e kendim yükselttim. 8 milyon maaş verdik. Bayağı yüksek. Evet, şimdi soranlar olacaktır. Sen bu adamın 8 milyon maaşı hile hurdayla mı verdin? Hayır. Adam imza parası istemedi zaten. Mali duruma geldiğinizde bütçeyi ayarlayıp maaş bütçesini şöyle arttırdığınızda 9 milyona kadar çıkabiliyor maksimum maaş. Ve ben 8 milyona adamı ikna ettim. Yani hile hurda yok, onu söyleyeyim. 61 milyon. Buradan Trabzon taraftarına selam olsun. Geçen sene mükemmel oynamış. O yüzden aldım zaten. Şutu 18. Bitiriciliği iyi bir forvet. Umarım bizi değil de yani rakip takımları bitirir. Umarım bizi bitirmez. Polonya milli takımına da seçilmiş. Bakalım. Sezon sonuna doğru bence geçelim. Gayet güzel transferler yaptığıma inanıyorum. Bu arada kadroyu göstereyim. Marlon'la falan devam ediyoruz. Ekuban'ı satacaktım, vazgeçtim çünkü yani hareketlilik yani 20 mükemmel yani. Ondan bu sene verim alacağız. Geçen sene 2 senede rotasyon oyuncusuydu hep. Bu sene ilk 11 oynayacak inşallah. Yusuf'tan da bir şeyler bekliyoruz artık. Ona da zam yaptık. Abdülkadir yine rotasyon oyuncusu olarak olacak maalesef. Sol bek yediğimiz Faruk Genç altyapıdan. Kaleci yediğimiz Muhammed Tepe. Geçen sene kiralıktı, bayağı geliştirdi kendini. Onun için Hüseyin'i stoper yediğimiz. Tronsen bu sene yine yedik. Güzel bir profili var. Sol bek oynayabiliyor. Orta sahada defansif pozisyonlarda yer alabiliyor. Süleyman Cebeci takımın en potansiyelli oyuncularından. Onu da bayağıdır geliştirdik kiralayıp. O da bu sene rotasyon oyuncumuz olacak. Orta sahada Abdülkadir Ömür var. Anıl Başaran var. Genç oyuncu biliyorsunuzdur. Geçen sene kiraladım. Bayağı iyi gol atmış. İlk sezon Bandırma'daydı zaten.
Bu sene yine ona şans vermek istedim. Forvet yediğimiz Arezo yeri geldiğinde 11'de de çıkar diye düşünüyorum. Sezon sonuna doğru geçelim. Evet arkadaşlar, sezon sonuna geldik. Mükemmel bir ekran sizi karşılıyor diyebilirim. Gayet güzel bir ekran. Yani ligde şampiyonluğumuzu görüyorsunuz. Onun dışında ligde nelere bakalım? Hemen detaylı bir şekilde bakacağız. Ligde en çok gol atan takım değiliz. En az gol yiyen takım da değiliz. Şampiyonluğu görüyorsunuz. Yani 2 maç kaybetsek belki de 5.ydik. Veya Başakşehir 2 maç fazla kazansaydı şampiyondu. Gol krallığına geldik. Mustafa Çeçenoğlu olmuş Gençler Birliği'nden. Bizde oyuncular hep bölüşmüş. Yani çok da bölüşmemişler tabi ama. Asist krallığına geldiğimizde yine bölüşen oyuncular var bayağı. Onun dışında ligde zaten çok bir şeyimiz yok. Ama şampiyonuz. 8 mağlubiyet alsak bile şampiyonuz yani. Türkiye Kupası'na geldiğimizde finalde Galatasaray'la karşılaşmışız. Ondan önce Bolu'yu geçmişiz. Çeyrek finalden itibaren gösteriyorum. Yarı finalde Beşiktaş'ı geçmişiz. Finalde de Galatasaray'ı 2-0 yenmişiz. Yusuf Yazıcı ve Piatek'in golleri. Onun dışında Avrupa Kupası'nı görüyorsunuz. Avrupa Kupası'nda şöyle bir grup etabını göstereceğim. Grup etaplarına geldiğimizde 6'da 3 yapmışız ama 11 puanla gruptan çıkmışız. Zar zor olsa bile. Ondan sonra eleme etabına gelmişiz. Oraya geçeceğim hemen. İkinci eleme turunda Villarreal'i 3-1 yenmişiz direkt. Çeyrek finale gelmişiz. Orada Real Sociedad'ı 3-1 yenmişiz. Rövanşında 1-0 yenilmişiz ama evde attığımız gollerle geçtik rakibi. Daha sonra yarı finalde Avrupa'da Fenerbahçe geldi. Çok enteresan. Fenerbahçe'yi de geçtik. Deplasmanda 3-1 yenerek onları da eledik. Son finale Salzburg geldi. Zor maçmış gerçekten. Şöyle bir baktım. Penaltılara gitmiş maç. Uzatmaların uzatması da bitmiş. Bu arada Piatek penaltı kaçırmış galiba o maç veya offside'dan iptal olmuş falan. Bilmiyoruz. Sonra ligin son haftaları bir mağlubiyet aldık. Bir baktım üçüncüyüz. Sonra bir galibiyet daha aldım. Son hafta da puan kaybeden bir Galatasaray vardı galiba. Yo, Beşiktaş vardı. Öyle yani şampiyon olduk. Yılın takımına geldiğimizde bizden 3 tane oyuncu var. Kaleci Uğurcan seçilmiş. Kaptan gerçekten. Bu sene oynadı yani. 24 milyon değere ulaşmış. Max Aarons 14 milyon değer. 4 gol 16 asist. Siminovic stoperde çok iyi. Serbestlerden aldık biliyorsunuz ilk sezon. Yılın oyuncusu Ken Sema seçilmiş. Yani çok mu iyi oyuncu?
Güzel transfer bu arada. Gerçekten güzel. Yılın menajeri zaten Aykut Kocaman seçilmiş. Biz yokuz yani. Gol krallığında yokuz maalesef. Uğurcan yeni sözleşme istiyormuş. Zaten daha bu kariyeri oynamayız diye düşünüyorum. Ben şöyle bir karar almıştım. Bildiğiniz gibi takımda Süleyman Cebeci de vardı. Süleyman Cebeci ilk 11 oynuyordu abi. Yani takım sıkıntıya giriyordu. Üstüne bir de McCollin, yani Connor sağ bek oynuyordu. İlk 11 oynuyordu bu da. Bunun sebebi neydi? Ben Max Aarons'a bir sürü pozisyon çalıştırdığım için gördüğünüz gibi sol beki çalıştırdım ve adam full sol bek oynadı. Sol beklerin o zaman şans bulamadı. Marlon 17 maç. Onun dışında Faruk Genç 13 maç gördüğünüz gibi. Yani adamlar oynayamadı maalesef ama en azından buna rağmen şampiyon olduk. Nico Serrano ne alaka derseniz bildiğiniz gibi onu kiralamıştım. Devre arasında takıma geri çağırdım. Neden? Mükemmel bir profil gördüğünüz gibi. Bunu görünce dayanamadım, hemen takıma geri çağırdım. Çünkü 15 gol 13 asist yapmış 24 maçta. Takıma geldi 6 gol 8 asist. İyi katkı verdi. Onun dışında Yusuf Yazıcı istenileni veremedi yine bence. Mangala gayet güzeldi orta sahada. Onun dışında Piatek yani daha çok gol atabilirdi. Ama UEFA'da göstereyim şöyle başarılar. UEFA'da altın ayakkabıyı alan oyuncu oldu. Piatek bayağı iyi oynamış. Yani Avrupa'yı aldık. Onun dışında başka ne diyebilirim? Başka bir başarımız yok. Gayet güzel bir sezon geçirdik onun dışında. İstatistik değerleri göstereyim şöyle bir. Değerler bu şekilde. Herkes 10 milyon üstüne çıktı neredeyse. İstatistiklere bakalım. En çok maça çıkan oyuncumuz Uğurcan'mış. Yedek kalecimiz hiç maça çıkamamış. Onun dışında en çok gol atan oyuncumuz Piatek. Sonra Ekuban. Ekuban da ilk 11 oynuyordu ilk başta. Sonra oyuncu falan takıma geri çağırınca böyle o da rotasyona düştü bir daha. Bir de şöyle Muslera diye bir oyuncu var. Bunu Güney Amerika'dan aldım. Sağ bek yedeğim yoktu. Bu gençti. Bunu da oyun ilk 11 oynatmış full. Yani yapacak bir şey yok. Patrick Roberts güzeldi ama son maçlarda oynatmamış galiba. O da bayağı iyi yani performans sergilemiş. İbrahim Sangare orta sahada çok iyiymiş. Mangala çok iyiymiş. Orta sahamız çok iyiymiş. Nico güzeldi. Sonradan gelip iyi katkı verdi. McKenna 3 gol. Abdülkadir 3 gol 6 asist. Siminovic 3 gol 1 asist. Yusuf 3 gol 11 asist. Arezo yedek forvet 16 maçı çıkabilmiş. Hüseyin yedek stoper. Marlon 17 maç. Stronsen 27 maç.
Onun dışında öyle iniyor. Asist krallığına baktığımızda takımda Max Aarons en çok asist yapan. Takım biraz agresifti yine. Yusuf Yazıcı çok kırmızı kart gördü. Ortalama puan olarak da Uğurcan ve Siminovic takımın başında yer alıyor. Onun dışında Nico, Max Aarons, Hüseyin'i falan geliyor. Bence çok başarılı bir rebuild olmadı açıkçası. İlk sezonlar başarılı değildik. Ama her sezon en azından kupa aldık. Toplam 4 tane kupayla kapattık. 5 tane kupayla kapattık. 4 tane farklı kupa. Yani 3. sezonda Avrupa'yı almamız güzeldi. Onun aynı yılda konuşamadım. Hem Süper Lig hem Türkiye hem Avrupa yaptık. Yani 3'te 3 yaptık. 3 tane kulvarda da şampiyon olduk. Bence gayet güzel bir rebuild'tu. Daha çok bu tarz rebuild'ların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu arada istediğiniz rebuild takımları varsa da yoruma belirtebilirsiniz. En çok beğeni alanlar veya yazdıklarınızı dikkate alacağım tabii ki. Görüşmek üzere. Bay bay.